Ben
Mahsa Amini. Mahsa Amini.
Mein Name ist
Mahsa Amini.
I'm Mahsa
Amini.
Mahsa Amini.
Özgürlük için.
Mahsa Amini.
Mahsa Amini.
Mahsa Amini.
Kız kardeşlerimiz için.
İnadına isyan.
İnadına isyan.
İnadına özgürlük.
İnadına isyan.
İnadına özgürlük.
Mahsa Amini ve diğer öldürülen İranlı kadınların anısına saygıyla.
Women.
Life. Freedom.
Liberté pour toutes les femmes.
Mujeres, vida, libertad.
Jin.
Jiyan.
En azadi, azadi, azadi.
İranlı kız kardeşlerimin acısını kalbimde hissediyorum.
Bu özgürlük direnişinde Yanınızdayız.
birlikteyiz.
Ve güçlüyüz.
Euer Leid, Schmerz und Kummer ist auch unserer.
Özgürlüğü için mücadele eden
tüm İranlı kız kardeşlerimi,
My sisters in Iran.
Tüm kalbimle yanınızdayım.
Dostlukla, dayanışmayla selamlıyorum.
Kalbim sizinle.
Kendi yaşam hakları,
özgürlükleri için direnen
tüm kadınların
sonuna kadar yanlarındayız.
We as the Turkish female filmmakers,
we stand in solidarity with our sisters
and L G B T I people of Iran.
Sto in solidarietà con le donne iraniane.
Je soutiens la révolution des femmes en Iran.
الكل المرأة الحق في الحرية والاختيار.
Şimdi onların sesi olma zamanı.
İranlı kız kardeşlerimizin yanındayız.
Femmes en Iran, we are with you.
Asla yalnız yürümeyeceksiniz.
You'll never walk alone. Herkes duyana kadar söylüyoruz.
Mahsa Amini.
Mahsa Amini.
Mahsa Amini.
Mahsa Amini.